İyi akşamlar dostlar. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört on sekiz kırk altıda Kamu Aydınlatma Platformu'na Hatsan Gemi İnşa Bakım Onarım Deniz Nakliyat Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. İş ilişkisi hakkında özet bilgi. Bakın arkadaşlar, Hatsan borsada sektörünün tek şirketi, onu söyleyelim. Ve baktığımız zaman da haber çok çok güzel haber gibi gözüküyor. Onun da sebebini anlatacağım biraz sonra. Ciro ve karla olumlu etkisi olması beklenmektedir. Kendileri de zaten bunu itiraf etmişler. <laughs> Benim ayrıca bir şey söylememe gerek yok. Haber şu: on beş on iki bin yirmi üç tarihinde yurt dışında mukim bir firma ile birim fiyat üzerinden gerçekleşmiş olan gemi tamir, bakım ve onarım sözleşmesi müşterimiz ve sorumlu uluslararası gözetim firmalarından gelen ilave talepler de olsa bugün itibariyle dört milyon yirmi bir bin Amerikan dolarına arkadaşlar. Bakın yüz yirmi bir milyon dokuz yüz doksan dört bin yedi yüz yirmi yedi nokta kırk T L tutarına ulaşmıştır diyor arkadaşlar. Tabii ki e, güncel olarak gelinen noktada söz konusu bedelin iki bin yirmi iki ile hasılat oranı yaklaşık önemli yüzde on nokta yetmiş arkadaşlar. Benzer on tane daha iş alsa maşallah diyebileceğimiz bir durum arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Sözleşme ilişkin gelişmeler ve sonuçlar hakkında gerekli bilgilendirmeler yapılacaktır. Gayet güzel arkadaşlar. Miktar da gayet güzel. Bu kadar ulaştığı da gayet güzel ki haber daha önce zaten yayınlanmıştı ama miktarın buraya kadar uza-, uğraması ve oranın bu kadar artması çok çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.